Fikret.
Fikret Soylu.
Bana bak. Eğer yalan söylüyorsan...
Hayır, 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 hayır. Yalan söylemiyorum. Yalan söylemiyorum. Fikret amca Koray'ın babası. Yasemin'i o kaçırdı.
Funda. Funda.
Zehra abla, ben de size geliyordum.
Funda, Yasemin'e ulaşamıyoruz. Bugün hiç gördün mü?
Nasıl yani, Yasemin yok mu?
Nasıl? Ne demek istiyorsun?
Demek Alper doğru söyledi.
Funda korkutma beni. Ne diyorsun söyle.
O zaman bomba habere hazır ol Zehra ablacığım. Yasemin Koray'la kaçtı. Zaten ne zamandır da sevgililerdi.